Yavuz Selim Mahallesi.
İsmim Münevver Adan. Yavuz Selim Muhtar adayıyım. Ben çalışmalarım devam ettiriyorum. İşte bu bir hafta önce, 3-4 gün falan oldu değil mi? 4 gün önce 5 el tekrar böyle silahla ateş ettiler havaya. Bugün tekrar 3 el havaya ateş ettiler buradan geçerken. Bizi korkutma amacıyla yapıyorlar.
Kim olduğu belli mi peki ateş edenlerin?
Yok, belli değil. Bilmiyoruz kim olduğunu bilmiyoruz.
Yani rakip olabilecek muhtar adaylarından biri ya.
Evet, adaylardan birisi.
Adaylardan birisi yani.
Toplam kaç aday var şu an mahalle için?
2, benle 3.
Siz...
Yürüttü, geçen gün geldi, yürüttü. Bir şey bulamadılar. Plaka yok, kask kafalarında olduğu için bir şey bulunmadı. Tutanaklarımız var. Bugün de geldiler demin, işte tutanak tuttular, bir sürü çalışma yaptılar, gittiler.
Peki size hiç daha önce böyle sözlü bir şekilde mesajla vesaire ulaşıp bir tehdit ulaştı mı?
Hayır, kesinlikle. Yine aynı saat 2 falandı, 2 civarlarıydı.
Bir şekilde.
Yine 5 el havaya ateş edip gittiler.
Burası olmadı.
Evet, aynı yerde. Yok.
Yani gözdağı verme amaçlı yapıyor diyor.
Bir de büroya bakarak havaya ateş edip gidiyorlar. Yani bir can güvenliğimiz yok. Bu neden yani, bu anlayamadık biz. Biz de bilmiyoruz yani ne için yapıyorlar, nedendir.